Hepimiz zaman zaman saçma sapan işler yapabiliyoruz. Özellikle tüketim çağında deli gibi bir şeyler satın aldığımız bu zamanlarda çokça saçma işler yapabiliyoruz. Bu saçma işlerden birini de ben yaptım. O da elimdeki Samsung'un Tab S dokuz Plus tabletini sırf ekosisteme yeni bir tablet gelsin, ekosistemi tamamlayayım adına iPad Air M ikiye geçmem oldu. Şimdi iPad Air M iki çok kötü bir tablet mi? Hayır, Apple zaten kötü tablet yapmaz. Apple kötü bir ürün çıkarmaz. Çıkardığı zaman her zaman iyisini çıkarmaya çalışır. Gerek işletim sistemi olsun, gerekse donanım olsun ve bu ikisinin birbirine uyumu zaten Apple'ı çok cazip kılan işte ne diyeyim özelliklerden biri. Tabii ki elma logosunun da payı var. Hava atmak ya da bir, bas-, bir başkasına gösteriş yapmak adına da Apple ürünleri satılıyor ki iPhone on biriniz var. Bir başkasının elinde de Samsung'un en son çıkan S serisinin Ultra modeli var. iPhone on bir bile onun yanında kimine göre çok değerli olabiliyor. Aa diyor, bak diyor, adamın elinde diyor iPhone var ama bilmiyor ki o, o telefon artık fosil oldu. Her neyse, bu ayrı bir konu. Samsung S dokuz Plus tabletimden çok memnundum. Aşırı derecede memnundum. Özellikle tabletin hoparlörleri, dört hoparlör hoşuma gidiyordu. Ama en çok sevdiğim nokta tabletin dinamik AMOLED yüz yirmi hertz olması. E, kitap okurken ve karanlıkta not alırken arka aydınlatma olmadığından gözlerimiz bayağı bir rahat eder. E, bu rahatlık benim için çok iyiydi ve yine ek-, yüz yirmi hertz ekranın akışkanlığı da çok iyiydi. Ve yine çok sağlam bir yapısı vardı tabletin. İşte en büyük pişmanlığım I P S ekran. Çünkü karanlık tam karanlık değil. Sürekli olarak arkadaki o ışığı görüyorum. Özellikle ışıklar tamamen kapandığı zaman çok kötü bir deneyim sunuyor. Tabii yine iki hoparlör olması. Her ne kadar kulaklıkla kullansam da, üçüncü nesil AirPods'la kullansam da ev içerisinde yine de ses kalitesini beğendim diyemem. Beni memnun etmeyen diğer bir yön ise tabletin ısınması. Özellikle notlar uygulamasında çok ısınıyor. Şimdi sonuç olarak pişman mıyım? Vallahi pişmanım yani. Hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Çünkü almış olduğum Tab S dokuz Plus çok iyi bir tabletti. O, o tableti satarken zarar ettim. Ve üzerine e, şimdi yeni tabletimi yani iPad M ikili iPad alırken üzerine tekrar para koymak zorunda kaldım. Yine zarar ettim. Yani çok gereksiz ama sıfırdan alacaksanız ne yapmalısınız? Ya da sıfırdan alacaksan, alacaksak hangisini tercih etmeliyiz? Ya bu tamamen zevk meselesi. Yani şu logo için, şu arkadaki şu Elma logosu için hiçbir şey satın almayalım. Yani hava atacağız, gösteriş yapacağız için Apple cihazlarını almayalım. İhtiyacımıza göre alalım. Ya biz gerçekten Apple işletim sistemini seviyorsak, iPad kullanmayı seviyorsak, zevk alıyorsak bunu kullanalım. Eğer biz Android'den hoşlanıyorsak ya da bizim için Super AMOLED ekran, AMOLED ekran çok önemliyse, yine boyutlar çok önemliyse, ekran e, en boy oranı önemliyse ona göre tercihlerimizi yapmalıyız. İnanın ki şu anda ikisini kullanan biri olarak hiçbir şekilde birbirlerinden bir e, böyle ne eksiği ne fazlası var. Her ikisinin de eksi artı yönleri var. Fakat ikisi de birbirini savaşsa, yani şöyle karşı karşıya koysak yenemezler. İkisinin de eksi tarafları var. İşte biz de tablet seçerken ya da bir cihaz seçerken ihtiyaç, ihtiyaçlarımıza göre seçeceğiz. Eğer Apple'a göre, daha, daha doğrusu iPad'e göre optimize edilmiş ve sadece iPad'de olan not uygulamaları ve özel uygulamalarımız varsa, varsa dilim sürçtü, çaresiz iPad kullanacağız. Ama bizim için çok önemli değil. E, sosyal medya tüketicisiyiz. İşte e, Netflix, YouTube'a takılacağız, not tutacağız, kitap okuyacağız ise e, yani Samsung'un S modelleri de fazlasıyla yeterli. Benim gibi değiştirirseniz pişman olabilirsiniz. Ama sonuçta kullanıyorum. Çok akıcı, hiçbir problem yok. Ama söylediğim gibi çok gereksiz oldu. Sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir? Yorumlarınızı bekliyorum.